Hepinize merhabalar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Evet, bugünkü video uzun konusu PUBG ile Blackpink işbirliğini yapıyor selamladığını belirtiyor. Tek ipucu ise bu değil, zira yakın zamanda PUBGCN ayrıca K-pop işbirliğine dair bir teaser paylaşmıştı ve buradaki pembe tema Blackpink'e ait olabilir. Bu işbirliği, Krafton ve Blackpink arasındaki ilk işbirliği değil. Daha önce PUBG Mobile'da da Blackpink temalı eşyalar ve etkinlikler olmuştu. Ayrıca oyuna Lovesick Girls şarkısı da eklenmişti. Haliyle yakın zamanda PUBG'de de böyle bir işbirliği görme ihtimalimiz hiç az değil. Görsel temalar, drop skinleri ve daha fazlası da muhtemelen bizlerle olacak. Evet, ulaştığım bilgiler bu kadardı. Şimdi ise haber ilgili fotolara bakalım. Evet, fotoğraflarda bunlardı. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Fikirleriniz ise videolarınızı merak ettiklerinizi yoruma yazın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.